Merhaba arkadaşlar, Feriye Sor kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım ki iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Videomuza geçmeden önce sizlerle bazı şeyler konuşmak istiyorum. Şimdi biz Instagram üzerinden geçen haftadan itibaren günlük genel açılım paylaşmaya başladık. Ve onun dışında cumartesi, pazar günlerinde birkaç kişinin sorusuna cevap verelim dedik ve bunu da yaptık. Eğer ki siz de bu durumdan faydalanmak istiyorsanız Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Ve eğer ki benden kişiye özel ve bireysel danışmanlık almak istiyorsanız oradan tekrar bana benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram'ın linkini yorum kısmında bırakacağım zaten. Onun dışında Instagram'ımın linkini zaten kanalımın hakkında kısmında orada da koydum. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Ve diyecektim ve bu kadar diyeceklerim. Bugün sizlerle bir üçlü ilişkilerde sen ben o açılımı yapacağız. Yani aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne durumda, üçüncü kişiyle ilgili ne durumda. Ama bunu ben şey yapmayacağım. Yani bu seferkini deste şeklinde yapmayacağım. Çünkü eğer bu sen ben o açılımını deste yaparsam 4 tane açılım yapmış olurum ve bu benim enerjimi gereğinden fazla açar. Yani o kadarına da enerjim yetmez. Benim enerjim kendime de biraz lazım. O yüzden destesi şeklinde yapmayacağım. Ama abonelerime özel yapacağım. Yani bugünkü niyet ama şeyime de abonelerime özel üçlü ilişkilerde ne var ne yok. Ona dair bir açılım yapmak istiyorum. Ve dilerseniz hemen başlayalım. Zamansız zamana niyet alıyorum. Bu videoyu izleyen abonelerime niyet alıyorum. Ve kartlarımı karıştırıyorum. Üçlü ilişkilerde ne var ne yok. Burada bir tane kart var. Öteki derste de onu bırakmak istedim. Bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne durumda? Bakalım bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne durumda? Üçüncü kişiyle ilgili ne durumda? Nereye kadar gözüküyor bilmiyorum ki.
Sizin ilgili ne durumda tekrar? Allah Allah. Kişiyle ilgili ne durumda? Şimdi deste enerjisine bakarsanız ilahi adalet. Şimdi hemen başlamak istiyorum ama iki tane kart daha seçmem lazım. Azan okundu. Birazcık bekleyelim. Ne olur bekleyelim. Hani çünkü videoyu kesersem bir daha şey yapamayacağım. Hani bir daha devamını aynı enerjileri çekemeyeceğim. Hani isterdim ki videoyu kapatayım. Azan bittikten sonra gerisini tekrardan çekeyim. Ama benim telefonumun hafızası sorunlu. O yüzden bu şeyi yapamıyorum. Ama başlayacağım saati yazacağım altta. Bir daha arkadaşlar bir şey daha anlatacaktım ben size. Bu sesle ilgili sorunlar var yani bazen videomun dışarıdan çok ses geliyor diye şey alıyorum. Benim evim birinci katta olduğu için ben yani ne kadar camları da kapatsam, ne kadar şey de yapsam yine dışarıdaki sesi alıyorum. Ve burada komşularım da sağ olsun çok böyle yüksek sesle konuştuğu için, bir de camın arkasında yüksek sesle konuştuğu için sesi alıyorum.
Yani ben şimdi millete konuşmayın diyemem çünkü böyle bir hakkım yok. Onlar haklı. Ama yani benim evimde böyle sorunlar olduğu için biraz dışarıdan ses alıyorum. Yani bu durum için affınıza sığınıyorum. Ve azan bitti, dilerseniz hemen başlayalım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne durumda? Üçüncü kişiyle ilgili ne durumda? Şimdi öncelikle deste enerjisinden başlamak istiyorum. Deste enerjisi diyor ki, ilahi adaletin tecelli ettiği günlerini yaşıyoruz. Şimdi eskiden geçmişe dönersek, siz uykusuz geceler yaşadınız, siz böyle çok üzüldünüz, ağladınız, siz bazen kendinizi suçladınız, kendinizi sorguladınız, depresyona girdiniz, çok sinirlendiniz, gece uykusuzluk problemleri yaşadınız, eliniz kolunuz bağladı, kendinizi belki de eve hapsettiniz, belki de yalnız hissettiniz gibi gibi gündemler yaşadıysanız şu anın enerjisiyle aynı şeyleri üçüncü kişi yaşıyor. Yani bundan emin olabilirsiniz. Yani üçüncü kişi siz ne yaşadıysanız yaşıyor anın enerjisinde. Bir de terazi döneminden de daha fazla, yani bu etkiler daha daha fazla olacaktır. Yani ilahi adalet tak diye tecelli edecek. Şimdi aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne durumda? Kafasında sizinle ilgili sizden ayrıldı. Sizi sırtınızdan vurdu. Belki de 10 aydır ayrısınız. Belki de 10 aydan fazladır. Belki 10 zamandan beri böylesiniz. Gibi gündemler var. Yani Oğlak döneminde belki de ayrıldınız, bilmiyorum ama şimdi sizden ayrıldı, sizi terk etti, sizi sırtınızdan vurdu, sizin gözünüzden kendisini düşürdü. Bunu yaptı, hani günlük yaşayacağım, keyfine bakacağım, ben ciddi ilişki istemiyorum diyerek belki de şey yaptı size. Belki de sizi yarı yolda bıraktı, belki de şey yaptı, her ne yaptıysa bu yaptığın şeyin aslında aptalca bir şey olduğunu, keşke bu aptallığı yapmasaydım, keşke bu hareketi yapmasaydım. Çünkü burada bir karar vermiş, bitirmiş, aldatmış, gitmiş. Bir risk yapmış. Yani bunu bir risk olarak düşünmüş. Tamam, daha iyisini bulurum, daha keyfine bakarım. Dışarıda o ne hayatlar var, ne hatunlar var, ne ağalar var, ne paşalar var demiş. Gitmiş, bakmış ama yaptığı hareketin bulunduğu eylemi onu yıkime uğratmış kafasında. Yani sizi kaybettiğinin acısını şu anın enerjisiyle çekiyor. Yani yüksek derecede de sırtından vurulmuş gibi. Bir de her ne kadar dışarıdan sanki 4 numara 5 yıldız gibi gözükse de öyle değil. Kafası baya baya Yani beyninde bin sürü fikir var. Vicdan azabı çekiyor. Özleme gelmiş. Ne kaybetti? Daha yeni yeni anlamış. Hani bu eğer beni sevseydi böyle olmazdı diye söylüyorsunuz ya. Aslında bu durumun sevgiyle alakası yok. Bu durumun bir insanın psikolojik durumuyla alakası bir durum var. Hani mesela bir insan bir insanı severse hayatta bunu yapmaz diye bir kavram yok. Bir insan belki de bir insanı sevse bile onu aldatabilir. Çünkü eğer ki aşağılık kompleksine sahip bir insansa hani sevse de sevmese de aldatır. Yani sevgiyle alakalı bir durum değil. Çünkü psikolojik sorunları olan bir insanın ne kadar sağlıklı kararlar verebiliyor, orası soru işareti. Ama bu aklınızdaki kişinin kafasına baktığım zaman sizden ayrılmanın verdiği acı anın enerjisiyle yaşıyor. Sizden ayrıldığı zaman çok mutluymuş, tamam mı? Aşırı derecede mutluymuş. Her şeyi 4 numara 5 yıldızmış. Ama anın enerjisinde işler onun istediği gibi gitmemiş. Ne kadar ben sevindim bu duruma. Böyle bir kule yaratmış, böyle bir ev yaratmış, böyle yaratmış yaratmış, inşaat etmiş, inşa etmiş, yapmış, yapmış. Sonra son anda pat diye patlamış. Çünkü yarattığı yeni yerler, yarattığı, attığı yeni eylemler onu maalesef ki husrana, ne diyorlar? Husrana mı? Neyse, ona iyi gelmemiş işte. Ona yerle bir etmiş diyelim. Çünkü bu yaptığı eylem, bu böyle sıfırdan hayatımı sensiz sıfırdan başlamak istiyorum, senden ayrılmak istiyorum dedi, gitti ama mutlu olmamış. Yani asıl sorun aslında sorun sizde değilmiş. Sorun bu kişi değilmiş, bu kişi sorunu sizde bilmiş. Her ne kadar böyle size sorun sende değil bende demiş olsa da sorunun siz olduğunu, kendi mutsuzluğunu, kendi dengesizliğini, kendi yetersizliğinin sorumluluğunu size atmış. Yani suçunu size atmış. Sanki siz yetersizmişsiniz de o öyle olmuş gibi gibi yapmış. Daha iyisi varmış gibi gibi yapmış ama böyle olmamış. Yani şu an kafasında tam olarak ben aptallık yaptım da seni bıraktım var. Bir de üçüncü kişiyle ilgili ne var? Üçüncü kişiyle ilgili kartları göstererek yapayım. Sevgili komşum, keşke bağırmasan. Keşke bağırmasan.
<laughs> Katil olmamak elde değil de neyse. Şimdi üçüncü kişiyle ilgili ne var? Üçüncü kişiyle ilgili baktığım zaman şimdi üçüncü kişi denemiş ama denediği şey hoşuna gitmemiş. Üçüncü kişiyle ilgili şu an beraber olabilirler, ayrılmamışlar henüz olabilirler ama yakın zaman içinde ayrılacaklar. Çünkü niye? Üçüncü kişiyle ilgili aralarında bir soğukluk var anın enerjisinde, kafasında, kafası sizde zaten. Kafası size yönelik. Hani şu an sizi düşünüyor, kafası sizde, size gelmek istiyor, sizi merak ediyor. Hani size geri dönmek istiyor, sizden sıfırdan başlayalım demek istiyor. Ama bunu yapmak isterse de bir şey, hani bu üçüncü kişiyi bitirmesi gerektiğini de farkında. Hani bu üçüncü kişiyle beraber belki bu üçüncü kişiyle yatıyorlar, kalkıyorlar ama yatarken bile aklında siz varsınız. Sizi yasaklıyor. Sizi yasaklıyor. Sizinle tekrardan denemek istiyor. Tamam mı? İkinci bir şansı sizinle istiyor. Hani bunun için de fırsat kolluyor. Anin enerjisinde bir yıkımı yaşatmak istiyor bu tarafa ama biraz sanki sizin hayatınızda biri var mı? Başka bir yol var mı? Gelirsem kabul eder mi? Gibi gibi düşünceler var aklınızdaki kişinin kafasında üçüncü kişiyle ilgili. Peki kalbe baktığım zaman, kalbine baktığım zaman bu aklınızdaki kişi sizi özlemiş. Size bir hediyeyle, hediye ne ya? Size bir hediyeyle, bir ozurla, bir çiçekle gelmek istiyor. Sizinle tekrardan mutlu bir yuva kurmak ya da mutlu bir ilişki kurmak istiyor. Ama bunu sanki eli kolu bağlı gibi hissediyor size karşı. Yani ben seni çok istiyorum. Belki de seni çok çıkmaza soktum. Belki de aramızda engeller soktum. Bu engelleri nasıl açarım bilmiyorum ama kalbinde bir blokaj var. Bu blokaj şey de var. Ya beni red ederse korkusu da var burada. Yani sizi özlüyor mu? %100 sizi özlüyor. Size gelmek istiyor. Burada eylemi yapmak isteyen kişi eril. Yani burada altını çiziyorum, eril. Sizinle mutlu olmak istiyor, beraberlik istiyor. Ondan sonra eğlenmek, gezmek istiyor. Aynı ortamlara girmek istiyor, kutlamak istiyor. Ama eyleme geçmek konusuyla ilgili biraz sanki korkuları var. Sanki biraz eli kolu bağlı. Sanki bu konuda biraz cesaretsiz davranıyor. Baya baya cesaretsiz davranıyor. Çünkü korkuları var. Onunu görmüyor. Yani yapsam mı, yapmasam mı? Bir engeli var, yani blokajları var ama bu blokajlar kendi korkuları, kişinin kendi korkuları. Bu kişi, aklınızdaki kişi sizin onu tamamen bitirdiğinizi düşünüyor.
Peki üçüncü kişiyle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Duygularına baktığım zaman ben zaten size dedim ya, burada başta şey dedim. Dedim bakın bu aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiden soğumuş. Hani bu ilişki artık yürümüyor. Bu ilişkinin artık onunu görmüyor. Bu ilişki artık ağır gelmeye başladı. Bu ilişki artık böyle sorunlu olmaya başladı. Soğumaya gidiyor. Yani zorluyor, yoruyor bu ilişki onu. Çünkü aklı başka tarafta olduğu için ne kadar fiziksel olarak başka bir insanın yanında olsa da kendisini yorgun, bitkin ve mutsuz hissediyor. Hani bu ilişkiden saklanmak istiyor. Bu ilişkiyi taşımaktan yorulmuş, bitmiş. Yani son sabrının son evresine gelmiş. Ve yani çok yakın bir zamanda bunların bir ayrılma olayını görüyorum. Ama ayrılığı biraz sanki kestirip atmayı biraz sanki zamana yaymış. Yani mesela iki tane bardak düşünelim. Bu bardaktan bu bardağa, bu bardaktan bu bardağa açıyor. Yani düşünüyor, ayrılayım mı, ayrılmayalım mı? Ya bundan da ayrılsam o kişiye mesela bu Y kişisi, bu A kişisi, A kişisi B kişisi diyelim. Yok ya B kişisinden ayrılayım, A kişisine gidersem A kişisi de beni reddederse ben B kişisinden de olmuş olurum. O yüzden biraz böyle şey yapıyor. Her neyse soğumuş. Yüksek ihtimal değil de %100 bu aklınızdaki kişi üçüncü kişiden soğumuş. Hani ve ayrılık yakındır bunların hayatında. İmzalanması gereken bazı evraklar varsa, mahkemeyle ilgili bazı gündemleri varsa, hani bu imza okuluyla ilgili de bir imza olabilir, o olmasa bile işiyle ilgili olabilir gibi gündemler var. Bunlar da şey yapacak. Bir de taşınmayla ilgili de bazı gündemleri olacak bu insanların. Böyle yani. Bu buradaydı. Peki eylemine baktığım zaman aklınızdaki kişi <laughs> eril kişisi dişil enerjiye bir teklifte bulunacaktır. Ama maalesef ki dişil enerji artık eski dişil enerji değil. Hani eski masumiyetini taşımıyor. Sanki hani zehir yemiş de kendisi de zehirli olmuş diyorlar ya. Böyle bir tavır var burada. Hani bu insandan gördüğü tüm pisliği bu dişil enerji sanki öğrenmiş. Yani eski masumiyeti, eski duyguları, eski sıcaklığı, eski şefkati yok. Ama her neyse aklınızdaki kişinin birli zamanda size bir teklifle tekrardan başlayalım gelebilir. Siz başta bu teklifi sanki değerlendirmeyeceksiniz. Sanki bu teklif size kuru bir sap gibi gelecektir. Sanki çok güvenilmez bir teklif gibi gelecektir. Sanki başta hani bu aklınızdaki kişi size bir eylemle gelecek ya. Başta sanki siz bu eylemi kabul etmek istemeyeceksiniz. Ama onun sonrasında bir daha bu aklınızdaki kişi daha duygusal, daha böyle çabalayarak, daha böyle utanarak, daha böyle sanki güven vererek, duyguyla gelerek Size ikna etmek isteyecektir. Çünkü başta sanki bu attığı adımın sanki size tutkusal gelecektir. Sanki egodan gelecektir. Sanki böyle güvenilmez, böyle günlük gelecek gibi, günlük gelmiş gibi gelecek gibi geldi burada. Ama böyle değil. Hani sanki duyguyla böyle sizi duygularını sunarak gelmek isteyecektir. Hani biraz duygusallık desem, biraz sevmeye başlamış mı desem. Peki bu benden ayrılırken beni sevmiyordu da sonrasında mı beni sevmeye başladı derseniz, evet, aklınızdaki kişi bir joker temasıyla geldiği için sizden sizi ayrılırken sevmiyormuş, ayrıldıktan sonra sizi sevmeye başlamış. Çünkü bu aklınızdaki kişi biraz beyin var mı yok mu, beyin koymuşlar sanki ama kullanma kılavuzunu koymamışlar gibi geldi burada. Bu benim sözüm değil. Burada çıkan kartları ben yorumluyorum. Aklınızdaki kişiye laf söylüyorum diye bana üstüme gelmeyin. Çünkü burada böyle çıktı. Ben ne yapayım? Suç bende mi? Bu böyle. Ben ne yapayım? Yani size gelecektir. Peki gelelim üçüncü kişiyle ilgili gündemler ne olacak? Üçüncü kişiyle ilgili baktığım zaman üçüncü kişiyle ilgili eril enerjimiz hani burada dengede durmaya çalıştığı zamanla yaymaya çalışıyordu ya. Bu aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiden ayrılacaktır. Ayrılık kartı da geldi. Çünkü eğer hani bu her zaman kılıç üçlüsü ben her zaman ayrılığı vermiyor. Ama burada bir ayrılık kartı var. Burada tekrardan bir ayrılık kartı var. Ve burada büyücü kartı var. Yani bu eril enerji bu ilişkiden çıkmak isteyecektir. Hani ayrılmak isteyecektir. Peki bu eril enerji birli zamanda zaten size bir teklif de gelecektir ama birli ikili zaman çok geç. Birli, üçlü, ikili, altılı zaman çok geldi burada ama nasıl diyeyim? Terazi dönemine çok dikkat. Burada bu insanın sizin değerinizi fark etmesi, başka insanların sizin gibi olmadığını anlamasının tek sebebi acaba üçüncü kişi bunun parasını yemeye çalışmış mı? Hani bunu da yapalım, onu da yapalım, bana bunu ya, onu al gibi gibi şeyler yapmış mı? Yani maddi olarak kullanmış mı? Hani bu üçüncü kişinin masrafları mı acaba ağır gelmiş bu aklınızdaki kişiye? Soru işareti.
Ama size bir teklifle gelecek, size bir haber uçuracaktır. Peki bana soruyorsanız ne yapalım diye. Şimdi bu aklınızdaki kişi üçüncü kişiye ne yapmak istiyor, nasıl davranmak istiyor? Eylem konusuna geldiğim zaman zamanında size bahanelerle geliyordu ya. Zamanında bunun var, şunun var gibi gibi bahanelerle geldi. Hani her şeyi yapabilirken size dedi yok ben yapamıyorum. Mesela size bir hediye almıyordu. Diyordu ki hani mesela benim param yok ama gidiyordu başka insanlarla parasını yiyordu. Sadece sizi boş bahanelerle. Aslında ayağı bağlı değildi bir yerde. Bu bağını, bu sorunlarını çözmek isteseydi çözebilirdi ama çözmediydi ya. Yani çözebilirken çözmemişti. O yüzden kolaya kaçmıştı. Sizin kalbinizi kırmıştı ya. Şimdi aynı şeyleri üçüncü kişiye yaşatıyor. Yani ilahi adalet. Çünkü bu üçüncü kişi de bunu hak etmiş. Üçüncü kişi de bu kadar hani aslında bu aklınızdaki kişi düşünüyor ki o gitmiş üçüncü kişiye kafalamış ama aslında böyle bir durum da yok. Üçüncü kişi aklınızdaki kişiye kafalamış. Biraz daha bu aklınızdaki kişinin parasını yesin. Ondan sonra yapsın. Ben biraz böyle ah içimin yağları eridi diyeyim. Çünkü ben pislik insan sevmiyorum. Pislik insana zaten insan demiyorum gibi gündemler var burada. Size huzurla gelecek, hediyeyle gelecek. Ama sanki bu size huzurla, hediyeyle gelirken siz şey de diyebilirsiniz. Yani bunu şimdi yapmaman gerekiyor. Bunu eskiden yapman gerekiyordu. Siz biraz naza çekebilirsiniz. Yani ileriki zamanlarda sanki biraz siz naza çekeceksiniz. Biraz siz bu aklınızdaki kişiye koşturacaksınız. Yani biraz sanki buradaki hikayede dişillerim sanki şey isteyebilir. Kapımda yatarsan belki bir nevi kabul edebilirim. Burada dişiler böyle diyor. Eriller de zaten bu taraftan ayrılma derdinde. Hani terazi döneminde zaten tamamen bir ozor alacaksınız. Zaten bir ozor dileme durumları var burada. Size yaşattığı şeylerin hata olduğunu, vicdan azabı çektiğini de söylemek isteyecektir. Sizsiz hiç mutlu olmadığını, beklediği gibi gitmediğini, ondan sonra şey olduğunu söyleyecektir. Ya bir şey söyleyebilir miyim? Bu aklınızdaki kişi şimdi burada size dedi ya ben seni çok özledim, seni çok seviyorum, masumane seviyorum. Belki de bu insanla ortak çevreye, ortak arkadaşlara sahipsiniz gibi gibi şeyler söylemiş ya, söyledi ya burada. Peki bu insan sizinleyken neden sizi sevmemişti? Hani gittin başka bir insanı gördün, başka bir insanın kötülüğünü görünce mi bu dişili yani A kişisini sevmeye başladın? Ne alaka?
Yani ne alaka? Anlamıyorum. Gibi geldi burada. Ama gelecek mi? Gelecek. Üçüncü kişiler bu videoma uyumlanan arkadaşlarımın üçüncü kişileri hayatından niş niş oluyor. Peki bakalım siz bu aklınızdaki kişi size donduğu zaman ne yapmalısınız? Canlarım, eski ilişkinizi hatırlayalım. Eski ilişkinizde siz nasıl davranıyordunuz? İlgili miydiniz? Sürekli her şeye uyum sağlıyorduysanız, sürekli fedakarlıkla gidiyorsanız bu işleri bitirmeniz gerekiyor bir kere. Tamam mı? Eskiden çok farklı bir şekilde davranmanız gerekiyor. Biraz sanki kendinizi, bu aklınızdaki kişinin isteklerine göre değil, kendi isteklerinize göre hareket etmeniz gerekiyor. Biraz sizin isteklerinizi hizmet etmesini istemeniz gerekiyor. Hemen böyle hemen avucunuzu açmayacaksınız. Biraz daha bu insanı koşturacaksınız. Biraz bu insanla oyun oynayacaksınız. Çünkü bu insan zaten net, dürüst, şeffaf bir kadın istemez. Ya da bir dişil istemez. Bu onunla oyun oynasın, onu koştursun, onu surundursun. Hani hemen bir butunluk vermekten ziyade biraz ona koştursun, o butunluk istesin gibi var burada. Yani bu şeyler var. Çünkü burada bu insan, bu aklınızdaki kişi ezilmekten hoşlanıyor. Biraz söylediğim tavır sanki biraz yanlış, yalan oldu da. Sanki hayatındaki kişi onu sevmesin, ona kirici davransın, sanki üstünlük kursun istiyor. Ne alayım? Psikolojisi bozuk bunun ya. Hani eğer ki siz gücünüzü bu insana göstermezseniz bu insan kalkar size güç göstergesi yapar. Gücünüzü gösterin. Hani o size manipüle ediyordu ya, şimdi siz onu manipüle edin. Çünkü bu insanın geçmişinde sanki baba figürüne dönersek, baba figürü döverek, söverek şey yapıyordu, davranıyormuş bununla. Bu böyle davranmazsan adam olamaz gibi tavırlar kullanmış. Bu da düşünüyor ki adam olması için kötü davranılması gerekiyor. Böyle bir psikoloji gördüm burada. Bunu bilginize. Yani böyle bir şey var burada. Bu benim suçum değil. Burada var burada. Ve enerjinizi tamamen ortaya çıkartmanız gerekiyor.
Eğer ki kilicinizi böyle gardınızı indirirseniz bu insan tekrardan size cehennemin kapılarını açacaktır. Bu insana gardınızı hiçbir zaman indirmeyeceksiniz. Hep bu yönden, hep oyun oynayacaksınız. Hep bunu süründüreceksiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Süründürün yani arkadaşlar. Bu kartlarda böyle çıktıysa böyle yapacaksınız. Hani bazen bazı kartlarda kadın figürlerine mesela dişil enerjilerine bir şey diyorum. Kavgacı yaklaşmayınız, böyle alttan alın diyorum ama burada kesinlikle ve kesinlikle alttan almayacaksınız. Evet arkadaşlar. Bu deste bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dışarıdan çok ses geldiyse, komşum çok ses çıkardıysa bunun için komşuma kızın, bana kızmayın. Onun dışında eğer ki uyumlandıysanız ve hoşunuza gittiyse yorum kısmında bana söylerseniz ben çok sevinirim. Bir de eğer ki istediğiniz başka konu başlıkları varsa onu da bana aşağıda yorum kısmında yazınız. Neyse, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.